Merhaba, Webrazzi'den Ezgi ben. Haftanın özetiyle yeniden karşınızdayız. Bu hafta yerli girişimlerin yüzümüzü güldüren yatırım haberleri var yine. Manibux, Mustafa Sandal'ın da katıldığı turda 2 milyon dolar değerlemeyle yatırım aldı. Yatırım turuna Mustafa Sandal'ın yanı sıra Burak Günsev, Barış Conger, Ayla Conger ve Ayberk Kuday da katıldı. Manibux, ebeveynlerin çocuklarına verdikleri harçlıkları yönetebilecekleri bir uygulama. Girişim, aldığı bu yatırımla birlikte büyüme grafiğini yükseklere çıkarmayı hedefliyor. Kickstarter'da en çok destek toplayan Türk girişimi Monument, 1.4 milyon dolar yatırım aldı. ACT Venture Partners öncülüğünde gerçekleşen yatırım turuna aynı zamanda İTÜ Teknokent, Chicago merkezli yatırım firması Bluestein Associates ve melek yatırımcı Sinan Güler de katıldı. Monument, yapay zeka teknolojilerini kullanarak video ve fotoğraf depolamasını kolay hale getiren bir cihaz. Artificial Intelligence ve Deep Learning konularında uygulama yapan ve bu konuda servislerini geliştirecek olan girişime biz de yurt dışına açılımında bol şans diliyoruz. Microsoft, kapatacağını duyurduğu Paint uygulamasını fanlarının tepkileri nedeniyle devam ettirecek. Microsoft, Eylül ayında yayınlamayı planladığı Windows 10 Creators güncellemesinde Paint'i emekliliğe ayrılacak programlar arasında göstermişti. PC döneminin bir klasiği olan Paint'in kaldırılma kararını duyan kullanıcılar hafta boyunca sosyal ağlarda bir hayli tepki gösterdiler. Microsoft bundan sonra Paint 3D uygulamasını öne sürecek. Ancak yoğun ilgi nedeniyle klasik Paint uygulaması da store'dan indirilebiliyor olacak. Son haftalarda gündemden düşmeyen Bitcoin'deki dalgalanmalar devam ediyor. Yazılımsal olarak giderek artan işlem talebini karşılayabilecek seviyeye gelmesiyle birlikte Bitcoin'in iki farklı para birimine bölünme söylentileri son bulmuştu. İkiye bölünme söylentileriyle birlikte düşüşe geçen Bitcoin yeniden yükselişe geçmişti. Ancak daha sonra gündeme gelen Bitcoin Cash yine kripto para birimi borsasında kafaları karıştırdı ve Bitcoin'in bölünme olasılığını akıllara getirdi. Görünen o ki Bitcoin ile ilgili değişim haberleri bir süre daha devam edecek. Önümüzdeki haftanın öne çıkan haberlerini size aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.